Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün benim için alışveriş yapacağız.
Evet, Aleyna'ya alışveriş yapmaya geldik AVM'ye. Aslanımız uyuyor. Göster Aleyna aslanı. Miralinda'nın da uyku saatine az kalmışken, havada serinken dedik ki gelelim, Aleyna alışveriş yapmak istedi. Ona birkaç parça bir şeyler alacağız. Bunu beğenmiş Aleyna. Bakalım olacak mı? 36 beden, 34 beden de büyük geliyor Aleyna'ya. 32'si de yoktu. Bir de şuradaki pantolonlara bir bakayım dedim. Bir tane de eşortman altı beğendim. Aleyna bak, bu da güzel. Pembe seviyorsun zaten. Bunu da bir deneyelim. Bu arada pantolonda bir değişiklik yaptık. Daha güzel böyle tok bir kumaşı olan pantolon beğendik. Umarım bedeni olur Aleyna. <laughs> Büyük gibi duruyor sana 34 beden bile ama bakalım birazdan kabine geçeceğiz. Ben bu şortu da çok beğendim Aleyna. Bunu da bir deneyelim. Şort çok sevmiyormuş ya. Bu sıcakta da pantolon hep giyilmez ki. Bunu da denersin bak, yakışacak bana eminim. Nasıl oldu Aleyna? Beğendin mi? Şöyle 36 beden biraz bol durdu ama olsun, beğendiysen sorun yok, kemerle hallederiz. Şimdi bunu deneyelim. Eşortman altımız vardı. Alışverişimizi tamamladık. Aleyna'ya çok güzel ürünler aldık. Evde göstereceğim. Mira da poşeti elimden aldı. Taşıyışa bakın. Evet evet, Haribolar. Gel. Ya teyze, ne güzel ürünler aldık. Evde göstereceğiz. Hadi bakalım gidelim şimdi. Aslan ağlıyor. Mira'nın da karnı acıktı. Miralinda. Gel yavrum. Hadi yürü bakalım. Allah'ım. Büyüyecek de bu kız kendi kendine alışveriş de yapacak. O günleri de göreceğiz inşallah. Babasız asla. Baba bekle, baba bekle. Bekle diyor ama hiç elini bile vermiyor. <laughs> Aslan susmuş çok şükür. Eyvah, burayı görmesin. Oy.
Hayır hayır, şimdi değil, sonra gel.
Akşam oldu artık, eve gideceğiz. Evet. Oyun alanını gördü. <laughs> Gel. Hadi eve.
Hadi eve gidelim, yarın gelin.
Saatlerimiz şu anda tam 10.30 arkadaşlar. Şu anda ben sanki dejavu yaşıyor gibiyim. Biliyorsunuz ki birkaç video öncesinde de yine bir bavul hazırlığı yapıyordum ve üzerimde bu tişörtüm ve aynı şortum vardı. Yine aynı saçlar bile aynı. Aslan burada. Hiç durmuyor. Bugün artık vücudum error verdi. Caner aldı Aslan'ı götürüyor. Miralinda'yı uyutmuş. Allah'ım, Caner'le ikimizin vücudu artık yavaş yavaş error vermeye başladı. Yorumlarda da demiştiniz zaten, hissetmezsin bir anda, sonrasından acısı çıkar diye. Gerçekten de öyle oldu. Hem beynim hem vücudum. Gerçekten çok yorgunum arkadaşlar. Bir duanız varsa da alırım. Sürekli ağrı kesici içiyorum, inanır mısınız, ayakta durabilmek için.
Evet, şimdi biz Burak'ların yazlığına gidiyoruz. Caner'in arkadaşının ve bilirsiniz de ara sıra öyle gideriz, videoda çekeriz oradayken. Yine oraya davet ettiler bizi, Aleyna'nın kafasını dağıtsın diye. Ve 2 gün orada kalacağız. İnşallah Aleyna'mıza da iyi gelir. Ve alışveriş de yaptık. Neler aldığımızı göstereyim. 3 mağazadan alışveriş yaptık. Koton'dan da yaptık. Koton alışverişimize bayıldım. İlk önce onu göstereceğim. Şöyle bir tane şort aldık. Bu çok çok güzel durdu üzerinde. Şöyle yakından da göstereyim. Beli büzgülü. 36 beden aldık ama çok da bol durmadı. Hatta pantolon almıştık. O da 36, o 34 bedende. Bel kısımları çok güzel oldu. Ve uzun tişört giydiğimde daha bir hoş durdu pantolona. Bunun fiyatı çok uygundu ya. 125 liraya düşmüş artık yazlıklarda. Biliyorsunuz ki indirimler başladı. Ve mayo istedi. Birkaç tane denedik orada. Ama en çok bunu beğendi. Bu da gerçekten çok güzel ya. Rengi falan harika. Bakar mısınız? Yakından da göstereyim. Bir de kemer aldık. Böyle. Burada da tişörtlerimiz var. Hatta bir tanesini giydi bile üzerine. Abla dedi ben bol tişörtleri daha çok seviyorum. Small almamıza rağmen yine de bu üzerinde bol durdu. Zaten bol istiyordu. Bir tane böyle var. Sonra diğeri nerede? Aleyna neredesin? Diğeri de üzerinde. 3 tane tişört aldık. Bir tane şort aldık, mayo, bir de pantolon aldık arkadaşlar. Alışverişimiz böyleydi Alişimiz için. Ve ben burada kıyafetlerimizi de hazırladım. Yatağımızın üzerinde duruyorlar. Şöyle bu sefer tedbirli gideyim. Geçen biliyorsunuz ki yazlıkta kalmıştık. Orada bezler yetmemişti. Şöyle Aslan için 56 tane bez var bunun içerisinde. Bunu alacağım. Ayırmayayım dedim, şimdi böyle götüreyim. Kalırsa da böyle getiririm. Miralinda için de burada. Burada plaj için olan ürünler var. Aleyna'nınkini de atacağım şimdi buraya. Miralinda'nın da burada plajda oynayacağı oyuncaklarımız var. Bu sefer böyle bir çantayla gidiyorum. 2 gün kalacağımız için hani az kıyafet aldım hem çocuklara hem bize. Bunlar da uykuda kullanacağımız örtülerimiz. Bir de Miralinda'ya uzun kollu aldım. Bunu yeni aldık biliyorsunuz şu ceketi. Bir de alt aldım. Belli mi olur, deniz kıyısı artık havalar serinlemeye başladı. Bir de Seferihisar'da serin olur eğer gittiyseniz. Ben orada hiç denize girmedim bu arada. Caner girdi ama ben girememiştim. Diyorlar ki denizi buz gibi, çivi gibi diyorlar. Bakalım bu defa belki girebilirsem eğer deneyimlemiş olurum. Böyle şimdi ben yavaş yavaş hazırlıklarıma başlayayım. Ve mutfağı da toplamam gerekiyor aynı zamanda. Öyle yemek yiyip çıkmıştık çünkü dağınık kaldı orası da. Evdeki işler hiç bitmiyor. Hah, Aleyna geldi. Diyorum ki 3. tişört nerede? Nerede? Üzerinde. Şöyle gel bakalım Alişim. Oy. Ana bak bak bak. Çok güzel oldu ya. Pantolonu deseniz vallahi enfesto. Bir de kemer aldık. Tamam.
Valla güle güle giy ablacığım. Güzel günlerde inşallah. Ben de şimdi valizimizi hazırlayacağım. İkinci günden tekrardan merhabalar. Biz şimdi Seferihisar yolundayız. Miralinda maşallah baya baya bir su içti. İçi yanmış kuzumun. Aslanımız burada uyuyor. Aleyna'mız ve Caner ön taraftalar. Nasılsınız gençler? İyiyim. İyi misin?
İyiyiz.
Yolculuk nasıl gidiyor?
Ön koltukta ya, çok mutlu şu an.
Çok mutlu.
<laughs>
Ön koltukta yolculuğu çok seviyormuş. Ah, ah annem, annem ne yapıyor kardeşine Caner? Ellerini tutuyor aslanın. Aslanın da keyfi yerinde. Bir durum güncellemesi yapalım. Biz Seferihisar'a geldik. Caner markete girdi. Biraz alışveriş yapması gerekiyor. Mira'ya bakın. <laughs> Öyle bir derin uyumuş ki maşallah. Aslanımız da hala uyuyor. Caner de market alışverişimizi yapmış gelmiş. Bu sırada.
Vallahi hemen böyle hayat kurtarıcı şeyler aldım aşkım.
Ah, teşekkür ederiz aşkım.
Böyle hazır fast food tarzı.
Teşekkür ederiz. Zaten karnımız da acıkmıştı. Miralinda'yı az önce gösterdim ya size. Size göstermemle uyanması bir oldu arkadaşlar. Vallahi benim nazarım mı değiyor anlamadım. Çocuk uyandı ama Aslaniko hala uyuyor. Biz de şimdi bir 5 dakikaya falan gelmiş oluruz zaten. Biz geldik arkadaşlar. Hemen alelacele de hamburger yapıyoruz ve Miralinda için de tarhana yapacağız. Damla nasılsın?
İyiyim vallahi. Ateşi anneme bıraktım. O yüzden çok rahatım bugün. Dün gece bayağı bir huysuzluk yaptı. Bizi uyutmadı. O da inşallah akşama gelecek buraya. Mira'yla da oyun oynarlar. Hem uyumadan önce buluşmaları daha iyi.
Aynen, aynen. Çoluk çocuk bayağı bir ortalığı birbirine katıyorlar arkadaşlar. Öyle şimdi hamburgerimizi de yapıyoruz burada. Etlerimizi kızartacağız. Afiyetle yiyelim. Belki sonrasında denize gideriz bilmiyorum ama. Aleyna ister misin denize gitmeyi? İstiyor. Dünden razı anam. Sevdin mi burayı peki?
Gidelim gidelim.
Daha sahile falan gezmedik ama yollarda bakına bakına geldik. Diyor çok güzelmiş Seferihisar dedi. O zaman yemeğimizi yiyelim de gideriz. Çünkü Miralinda da uyudu, Aslan da uyudu, uykularını aldılar. Bir karınlarını doyurayım onların. Sonrasında hep beraber gideriz. Mira güneş kremi banyosu yaptı. <laughs> Beyaz beyaz her yeri, yüzünü bir görseniz. Şimdi sahile gidiyoruz. Evden çıkınca birkaç adımda sahildeyiz. Ben girmeyeceğim. Miralinda'yı oyalayayım. Aslan Bey'imiz de uyuyor bakın. Şuradan ayakları gözüküyor. Oo, çok güzel. Çok güzel uyuyor. Maşallah maşallah. Aman uyanmasın. Miralinda ile güzel güzel oynayalım. Aleyna'nın da mayosu çok güzel oldu ya. Sırt kısmına bakar mısınız? Bayıldım Aleyna. Güle güle giy inşallah.
Deniz, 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 deniz. Aleyna başımın etini yedi vallahi. Ne zaman gidiyoruz, ne zaman gidiyoruz. Caner de bir saat kadar uyudu. Onun baş ağrıları tutuyor biliyorsunuz böyle denize geldiğimiz zaman. O da biraz dinlendi. Ben de Mira'nın karnını doyurdum. Şimdi hep beraber gidiyoruz denize. Damla ve Aleyna şu anda denizdeler. Ben de burada oturuyorum kıyıda arkadaşlar. Miralinda'ya bakıyorum. Elinde cipsiyle bir kız dolanıyor sahilde.
Alıştı suya girmeye.
Evet, burada daha bir sevdi sanki suyu ya. Damla teyzesiyle bir girdiler suya. Hiç ağlamadı maşallah. Özlere de hep ağlamıştı. Al babası, cipsi sen ye. Ha. Aslan da arkada Caner'le beraber oraya şemsiye açtık. Hava güneş bayağı bir. Orada duruyorlar. Biz de kız kıza böyle sahil kıyısında oturuyoruz. Anam yarın ben de gireyim bari ya. Çok kıskandım size. Herkes girdi, ben giremedim. Dedim ki hani çocuklarla oyalanırım. Kızlar rahat etsin, Caner rahat etsin diye düşündüm de o yüzden girmedim de <laughs> bayağı bir giresim geldi. Bunlar oh denizin içinde sohbet bile ediyorlar. Anneciğim, Miram. Mira'nın da kolluğunu almadım ben. Simidini alacaktım, onu da unutmuşum. Ah ah, anne unuttu simidini de. Olsun, kucağımızda girersin denize, değil mi annem? Miralinda da 3. tabak makarnasını yiyor. Aslında daha öncesinde ben ona yemek yedirmiştim ama makarnayı görünce dayanamıyor. Bittikçe yanıma geliyor tabağı. Anne koy koy. Anne makarna. Koydum, o da yiyor. Aslanımızı da göster babası. Burada mışıl mışıl uyuyor. Yemek olarak da dedik ki bugün aperatif olsun. Hemen kolay bir şeyler olsun. Makarna yiyelim. Damla da burada hazırlıyor.
Evet.
Evet.
Peynir rendeliyordum.
<laughs> Mira'yı göster babası, Mira'yı. Annem sen çok mu seviyorsun makarnayı? Güzel mi Mira? Günaydın. İkinci günden tekrardan merhaba. Caner ustamız kahvaltı hazırlığı için mutfağa girdi. Kahvaltılar Caner'den soruluyor. Ne yapıyorsun aşkım?
Ekmek arası sucuklu yumurta istendi benden. Üstüne de kaşar yaptım. Dün akşamdan sipariş verildi yani.
Evet.
<laughs> Onları hazırlıyorum işte.
Eline koluna sağlık. Herkes de uyandı. Aslan da uyanık. Şimdi ona bir mama yapacağım ben de. Miralinda içinde yumurta koydum. Onun da kahvaltısını yedirmem gerekiyor. Mira. Anneciğim sen bütün herkesin emziğini topladın mı eline? Ateşinkini de almış. Ateş. Oğlum.
Buyurun efendim.
Gel.
Hazır bir tane.
Oo, çok güzel görünüyor aşkım. Eline sağlık.
A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyor. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Biz de mangala başlayacağız birazdan. Evet. Aleyna bir yüzüyor, bir yüzüyor. Görmen lazım. Çok sevdi buradaki denizi de. Miralinda sen ne yapıyorsun anneciğim? Arkadaşlar biz şimdi mangal hazırlıklarına başlayacağız. Mezelerimizi yaptık. Onları da göstereyim size. Ne var orada? Deniz artık bitti Mira. Salatalarımızı hazırladık. Burada közlenmiş patlıcan ve biber var. Burada da karışık domates, biber, salatalık. Rus salatası da dolabımızda. Bugün çok denize gittik geldik. Bir ilk önce hep beraber gittik. Çocuklarla beraber girdik. Miralin de burada alıştı. Özlere de ağlıyordu ama burada çok fazla ağlamadı. Galiba Ateş Demir de var diye kendi yaşıtının da olmasını istiyor. Bayağı bir keyif aldı. Aleyna da aynı şekilde. Miralinda patates kızartması ister misin anneciğim? He?
Patates.
Buyurun.
Patates.
Evet, patates.
Patates. Patates.
Ateşe de verelim. Yer değil mi Damla? Hadi bunu da Ateş Demir'e ver. Ateş Demir buyurun. Ver bakalım. Aferin sana ya. Aferin. Ye bakalım. Ham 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 ham. Daha mangal yapacağız, yiyeceğiz. Tavuk yiyeceğiz. Tavuklarımız da dolapta arkadaşlar. Birazdan da başlar beyler. Bugün aslında bayağı da bir yorulduk değil mi Damla? İlk önce beyler bir girdi. Biz çocuklara baktık. Sonrasında beyler çocuklara baktı. Biz girdik falan. Güzel, keyifli oldu yani bugün bizim için de. Oğluşun da ayaklarını soktuk biz bugün ya. <laughs> Böyle oldu. Ayak parmaklarını böyle yapıyor. Hepsini böyle bir anda açıyor falan, ağladı birazcık. Çünkü buranın denizi aşırı buz gibi. Ben ilk defa girdim. Daha önce hiç girmemiştim. Ya dedim ki bu ne soğuk böyle ya, ama sonrasında insan alışıyor. Bir de bayağı derin. Hemen böyle birkaç gittiğinizde derinleşmeye başlıyor. Bir de kumu pamuk gibi. Değil mi aşkım? Pamuk gibi bir kumu var buranın. Çok sevdik yani biz burayı da. Aslaniko! Sen nasılsın oğlum, nasılsın? İyi misin? Büyüyor ya. Günden güne büyüyor. Kocaman oldu. 3 aylık olacağız biz artık teyzeleri. <laughs> Annem, boncuk oğlum. Sen ne yapıyorsun Miralinda Hanım? O da
Emzik kaçırdı sen görmeden.
Ateş Demir'in emziği, Aslan'ın emziği. Aleyna sen de gel. Ala babamla görüşüyordu az önce. Gördünüz zaten. Evet, böyle bakalım. Artık mangala başlayalım bence.
Bence de. Ben gidiyorum mangala.
Karnımız bayağı acıktı. Aynen, çocukların da çünkü uyku saati de yaklaşıyor. Ya siz baba kız ne yapıyorsunuz ya? Ateşi mi izliyorsunuz?
Ateşi izliyoruz.
Miralinda?
Ne var orada anneciğim?
Ne oldu, uyutamadın mı sen de?
Aslan artık sadece bir 10 dakika uyuyor.
Evet.
Tavşan uykusu mu derler, ne derler arkadaşlar. Hiç ama hiç uyumuyor. Hep göze açık bakınıyor böyle. Ağlıyor çoğu zaman. Miralinda gitme ateşin yanına.
Miralinda. Dur kızım.
Oo.
Bak orada büyük bir ateş var, o tehlikeli.
Yazlık klasiği. Her akşam böyle tur atıyoruz. 3 arabayız. Aleyna da bizimle beraber geliyor. Evet, sizi burada bırakıyoruz.
Siz yavaş yavaş gezin, biz yavaş yavaş mangalı yapacağız.
<laughs> Umarım uyutabiliriz ve öyle geliriz.
Uyutup gelin.
Bakalım Miralinda. Ben alacağım seni. Aleyna sen al aslanı. Ben de Mira kuşumu alayım. Uykusu geldi. Sütlerini de verdik. Oh mis. Hadi bakalım.
1, 2, 3,
Vallahi sizin gibi olmak vardı. Hiç böyle geze geze uyumadık biz. Gökyüzünü izleye izleye dalga sesleri eşliğinde uykuya dalacaklar inşallah. <laughs> Ne oldu oğlum?
Bak biri daha geliyor. Oo.
Oho, bir arabamız daha geliyor. <laughs>
Çok yorulduk yahu.
Oh oh oh.
Bir türlü uyumadılar. Cin gibi. İnşallah uyur.
Baksana, umarım uyurlar. Hadi bakalım. Gel Aleyna sen sür. Ben de Miralinda'yı, hadi gidelim bakalım şöyle 3 araba. Saçımın başımın haline bakın arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. Saatlerimiz 10.30 oldu. Damla biz kaçta çıktık gezdirmeye? 8.30 muydu?
8.45'te tam çıktığımızda.
8.45'te çıktık. Ateş Demir çok güzel.
Evet, hemen uyudu.
Ve hemen uyudu. Aslan da hemen uyudu diyebilirim. Ama Miralinda şu anda daha yeni uyudu. Aslan da eve geldiğimizde uyandı. Allah'ım görmeniz lazım arkadaşlar. İki çocuklu hayat o kadar çok zor ki. Soframızı da göstereyim sizlere. Bakın böyle çok çok güzel oldu. Mezelerimiz var, salatalarımız var. Tavuklarımız da burada. Hatta artık soğumak üzereler yani. Bayağıdır biz çocuklarla uğraşıyoruz. Büyük kızımız Aleyna da uyudu. O karnını doyurdu biz çocuklarla uğraşırken. Bayağı bir beğenmiş tavukları o da. Yarın da dönüş yolumuz artık. Yarın da kısa kısa sizlere çekmeye çalışırım. Şimdi bize afiyet olsun. Artık anne baba saati. Yahu çocuklar uyumuşken şöyle bir güzel afiyetle yiyelim inşallah. Biz artık İzmir'e dönüyoruz. Bugün bir şey çekemedim sizlere arkadaşlar. Artık anlatırım neler yaptığımızı. Ateş! Ya seni görmediler ya. Bak babaya bakıyor. Çünkü Burak da bizimle beraber dönüyor İzmir'e. Damla biraz daha burada kalacak. Annesiyle beraber tarhana da yapacaklarmış. Baba gidiyor Ateş. Buraya bak hadi, el salla teyzelere. Vedalaşıyor seninle. Doğum günü de yaklaşıyor paşamızın bu arada. Az kaldı bir yaşına. Kocaman oldu bu oğluş. Sarı oğluş.
Aleyna'yı da aldık. O da eve dönmek istedi. Artık yolda giderken anlatırım arkadaşlar sizlere. Damla'yı bekliyorum. Aşure yapmışlardı taze taze sıcak sıcak. Bana da getirdi ama bir türlü yemek nasip olmadı. Aklıma geldi giderken yiyemedim aşureyi dedim. Bir kaba koyup getirecek, artık evde yerim. Ya Ateş, aşureyi yemedim. Çünkü ben aşureye bayılırım. Çok severim. Bekliyorum şimdi Damla'yı da. Bir kaba koysun getirsin. Heh. Görsünler bizim sarı paşamızı da. Bu oğluş da sarışın. Hoş geldin. Gel. Anneciğim. Geliyorum geliyorum, kaç. Arkadaşlar biz evimize geldik şimdi. Eve gelmeden önce de babama uğradık biliyorsunuz. Aleyna'yı da bırakacaktık. Aleyna şöyle bir sepet dolusu oyuncak verdi. Bizim diğer evimizi bilirsiniz. Orada eşyamız, bir kurulu düzenimiz vardı ama hiç nasip olmadı orada yaşayabilmek, oturabilmek. O evi babam boşalttı ve boş bir şekilde kiraya verildi. Efendim hoş geldin. Bir şey anlatıyorum teyzeler, ablalara. Oyuncak tamam tamam, bak teyzesinden bir sürü oyuncağı var kızımın. Oh. Ama maşallah diyorum ya size, biz oyuncak almıyoruz, hep teyzesi veriyor diye. Yine bir sürü oyuncak çıktı bize. Ev boş bir şekilde kiraya verildi. O yüzden de bu müstakil olan eve oradaki eşyalar geldi. Aleyna da aslında o yüzden gitmek istedi eve. Eşyalar nasıl duracak diye merak etmiş. Böyle yerleştirmişler babamlar evi. Keşke annem de kullanabilseydi, görebilseydi diyorum ama Rabbim böylesini istedi ve annemi erken aramızdan aldı. Ah, tekrardan yine bir mekanı cennet olsun inşallah, nurlar içinde uyusun diyelim. Aleyna için bu tatil yine çok çok iyi geldi. Biliyorsunuz biz onun için yine bir tatile çıkmıştık. Kendini toparlamıştı. Şu anda inanılmaz derecede bir gelişme var. Çok mutluyum. Yani böyle hani hiç insanla, hiç arkadaşlarımın yanına çıkmak istemezdi, utanırdı. Ama şimdi gayet konuşuyor, ediyor, sohbet ediyor. Yani çok mutluyum, çok mutluyum. Yani ona bu kalabalık ortam çok iyi geldi arkadaşlar. Zaten birkaç güne de bir doktor kontrolüne gideriz. Bir özel hastanede Azerbaycan doktorumuz bu arada. Buradan da Azerbaycan'a selamlar olsun bol bol. Çok güzel bir doktor kendisi, hanımefendi. O yüzden oraya tekrardan bir gideceğiz. Aleyna şimdilik birkaç gün babamla beraber kalsın. Gerçi babam da çalışıyor ama halam yine destek oluyor, sağ olsun geliyor. Halam da gelir olmazsa Aleyna ile ilgilenmek için. Evet, Seferihisar tatilimiz bayağı güzeldi yani. Hem bizim için hem Aleyna için çok iyi geldi. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.